Evet, herkese selamlar. Bir de buradan başlıyorum canlı <laughs> yayına. Bugün yoğun oldu. Bir de buradan canlı yayın yapalım dedik. Aslında bir video çekecektim. Ve bu da astrolojide elementlerle ilgili. Hem canlı yayın yapmış olayım hem de zaten bu videoyu kaydediyor. Kaydettiği zaman oraya koyacağız. Koyduğumuz zaman da görmüş olacaksınız zaten. Gayet güzel olacak, böyle daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden bunu böyle bir canlı yayın şeklinde yapayım diye şey yapıyorum. Söyleyeyim dedim yani. Öyle daha iyi olacak. Hem videoyu koyacağım. Upload edecektim zaten. Bir de üzerine buradan böyle şey yaptığımız zaman daha güzel olacak diye düşünüyorum açıkçası. Evet, konumuz astrolojide elementler. Genelde haritalarımızda selamlar herkese. <laughs> Astrolojide elementlerden bahsedeceğim. Nedir bu astrolojideki elementler? Ne işe yarar? Ne olur? Ne değildir? Onları size söyleyeyim. <laughs> Öncelikle selam herkese. Evet, bayağı bir yoğun ilgimiz var yine. Güzel. Bu astrolojide, astroloji haritalarımızda bizim bazı elementler var. İşte toprak grubu olan burçlar var, ateş grubu olan burçlar var ve hava grubu, su grubu burçlar var, değil mi? Hepimizin haritasında bazı boyutlarda hem astrolojik noktalarda açılarıyla, gezegen yerleşimleriyle haritamızın bir element noktaları var. İşte <clears throat> toprak elementi yoğun olan insanlar var, ateş elementi yoğun olan insanlar var, su elementi, hava elementi, aynen bu şekilde birçok konuda yoğunlukları görebiliyoruz. Mesela toprak elementi çok yoğun olan bir insan bir şeyi başlatmakta çok zorlanır ama bunu başlattığı zaman bunun devamını çok güzel getirebilir. Ve genelde de toprak elementi yoğun olan insanlar istikrar anlamında çok iyidir. Bazı konularda sabittir, değiştirilmesi zordur. Toprak gibi düşünün. Tam anlamıyla bir toprağı düşünün açıkçası. Böyledir bu insanlar. Buradan da bir örnek olarak şey yapabilirsiniz. Hani kendinize de pay çıkartabilirsiniz. Bu Başak Burcu, Oğlak Burcu, Boğa Burcu. Bunlar toprak elementidir. Yükselen burcunuz Boğa ve kendi burcunuz diyelim ki Oğlak. Sizde toprak elementi yoğundur. Ay burcunuza bakmak lazım. Ay ve Güneş en yüksek puanı veriyor. Ardından işte Venüs'ün konumu, Satürn'ün konumu, Merkür, Mars'ın konumu, Jüpiter'in konumu. Yeni jenerasyon gezegenlerini almıyoruz bu puanlamalara. Uranüs, Plüton bu işin içerisinde yok. Neptün bu işin içerisinde yok.
Haritanızda Satürn, Jüpiter, Merkür, Mars, Venüs bunlar nerede? Ay, Güneş nerede? Yükselen noktası MC, tepe noktası neredeyse buna göre bir puanlama sistemimiz var. Ve haritanızda hangi elementler yoğunsa o elementlerin özelliğini daha baskın bir şekilde yaşıyoruz hayatımızda. Su elementi çok yoğunsa, örnek vermek gerekirse Yengeç burcusunuz, yükseleniniz de yengeç mesela. Diyelim ki böyle bir şeyiniz var. Bir kere çok duygusal olacaktır. Çok manevi yaklaşacaktır bütün olaylara. Aynı şey Yengeç burcusunuz, yükseleniniz balık ya da Akrep burcusunuz, yükseleniniz balık. Şimdi Akrep burcu ve yükselen balık olsa burada biraz daha sabi, inatçı bir duygusallık, daha derin bir duygusallık var gibi. İşte kova yükselen mesela burada hava elementi biraz daha yoğun. Ama burada tabii ki de sadece yükseleni baz alamıyoruz. Yani birçok konuda bakmamız lazım. Haritanın her yerine detaylı bir şekilde bakmamız lazım. Venüs'ünüz toprak elementindeki bu burçtaysa toprak elementine bir puan yazacaksınız gibi düşünün. Koç burcundaysa ateş elementine yazacaksınız. Aslan burcundaysa, Yay burcundaysa ateş elementine yazacaksınız puanı. Boğa, Oğlak, Başak burcundaysa toprağa yazacaksınız. Akrep, Balık, Yengeçse suya yazacaksınız. İkizler, değil mi? Terazi, Kova burcuysa da hava elementini yazacaksınız. Kendiniz haritanızı bilmiyorsanız otomatikman, yani bir yerden çıkarttığınız zaman haritanızda bakabilirsiniz. Baktığınız zaman şunu göreceksiniz. Hava elementi yoğunsa hava elementi mesela bilgiyi çok iyi alır, konuşmayı çok sever, gezmeyi çok sever, hareketi sever, esereklidir, bir öyledir, bir böyledir, karar çok değiştirebilir, kararsızlıklar yaşayabilir. Bu olumlu olumsuz yönde haritaya göre bu alan değişir hepinizde. İşte toprak hava varsa mesela haritanızda su elementi eksik olabilir, ateş elementi eksik olabilir. Neyse ki hepimizin haritasında belli açılar var ve bu açılarla beraber işte bu elementler var. Bu elementler noktası çok basic bir şey ama ufak bir trik vermek istiyorum bu konuyla beraber. Bu arada ritüele katılanlar, güzel gelişme yaşayanlar hep yazmış sağ olsunlar. Şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki ben mesela yükselenim benim Oğlak, Boğa burcuyum. Ay burcum Kova'da. Ondan sonra işte Venüs'üm Koç'ta falan filan böyle gidiyor. Baktığımız zaman da benim haritamda ateş elementi bir tık düşük. Sadece bir puan var. Kötü değil ama dengelenmesi lazım. Ne yapmam lazım?
Kök çakraya çalışmam lazım. Bu bir. İkincisi, ateş elementiyle alakalı materyalleri etrafımda tutmak bana daha iyi gelir. Yani ateş yakmak, mum yakmak, ondan sonra şömine yakmak, soba yakmak. Hani böyle ateşi gözümün önünde gerçek ateşi görmem lazım. O yapay ateş olmayacak. Ateş elementini benim hayatıma katabilecek bir şey. Veya ben Koç burcu, Yay burcu veya söyleyeyim Aslan burcu bir haritalardan birinde arkadaşlık, dostluk etmem gerekecek gibi düşünebilirsiniz. Aynı şey sizin için de geçer. Diyelim ki su elementiniz yok haritada. Çok sert. O zaman su olmalı haritanızın etrafında, evinizin etrafında. Yani sulak yerler, deniz gören evler, nehir gören evler, işte nehir yakınındaki evler. Evinizde böyle işte akvaryum mesela, bu çok dengeliyor. Su bol tüketmek, su şişelerinin etrafında olması mesela. Aynı zamanda balık burcu, yengeç burcu, akrep burcu yakın arkadaşlar elde etmek veya yakın olmak. Bunlar birbirini tamamlamakla ilgilidir. Eş veya partner de böyle olabilir. İki partnerde çok fazla ateş elementi varsa bu partnerler girişken olur ama bir şeyleri devam ettirirken devamını getirtemezler mesela. Bu yüzden de mesela toprak elementi çok yoğun olan ve su elementi ihtiyacı olan bir insan işte denize gittiği zaman kendini çok iyi hisseder. Ona iyi gelir. Ya da su elementiniz çok yoğun, toprak elementiniz az. O zaman saksı koyabilirsiniz. Yani haritanızda toprak elementi azsa tek tek anlatalım. Ateşten başlayalım. <clears throat> Ateş elementiniz azsa haritanızda nasıl az olabilir? Koç burcunun, Yay burcunda ve Aslan burcunda herhangi bir yerleşiminiz olmaması gerekiyor. Okey. Yani tepe noktanız olmayacak, gezegen olmayacak bunlarda vesairelerde. O zaman ateş elementi ile ilgili bizim bir ihtiyacımız var. Haritada ateş elementi yok. Ne işe yarıyor? Girişken enerji, enerjinin daha güçlü olması, daha atak olmak, cesur olmak, adım atmak vesaire. Okey. Böyle bir süreç. Ne yapacağım ben ateş elementini tamamlamak için? Eşim, partnerim Koç burcundan, Yay burcundan veya Aslan burcundan olursa beni besler. Ateş elementiyle ilgili şömine, mum, daha fazla ateşle ilgili yakılabilecek, etrafınızda olabilecek ateşi sembolize eden her türlü konu. Ama bu şey değil, kalorifer yakmak değil. Yani daha böyle önünüzde şey olarak göreceğiniz.
Diğer kısma gelelim. Toprak. Topraktayız mesela. Toprak elementim çok yoğun veya çok az. Ha, onları da anlatalım. Ateş elementinde çok yoğunsa ne yapacaksın? O zaman bunu biraz daha ateş elementi çok yoğunsa girişkensin çok fazla. Bir şeyin devamını getirmekte zorlanıyorsun ama. O zaman toprağa ihtiyacımız var. O zaman saksı koyabilirsin. İşte böyle ahşap figürler etrafında olabilir. Toprakla ilgilenebilirsin, içi dışı olabilirsin veya boğa, oğlak, başak burcu insanlarıyla daha fazla vakit geçirmen gerekir. Mangal. <laughs> Toprak elementiniz diyelim ki eksikse bunlara ihtiyacınız var. Yani toprak elementi eksik olan insanların bir kere ahşap, doğa, topraklar, bitkiler, mesela evinize saksılar alın, saksılarınızı koyun, bunları yerleştirin. Ondan sonra buralarda bunlar dursun, evinizin yakın çevresinde. O topraklara da oynayın vesaire, toprak elementi haritasında düşük olan insanlar. Fazla olan insanlarda toprak ne yapıyor? Ağırlık yapıyor, şey yapamıyor, taşıyamıyor. Şimdi çok su olursa, yani çok su elementi olursa o zaman çamur gibi oluyor bu sefer. Hepsi dengeli olması lazım. Bu sefer de ateş elementini koyuyorsun. Toprak o zaman biraz daha girişken enerjisini harekete geçiriyor. Daha hareketli oluyor. Ama bir kırılgan olmaması için ya da sert olmaması için, kırıcı olmaması için su elementi lazım. O zaman suyla ilgili bir dengelenme veya balık, yengeç ve akrep burcundan da birbiriyle beraber olması lazım. Bu noktayla ilgili. <laughs> Hollanda'daki ofise nasıl ulaşacaksınız? Bizim normal hattımız var ya, numaramız. Gülay'a ulaştığınız asistanıma. Oradan ulaşabiliyorsunuz hepsine. Tamam mı? Canlı yayına çok soru geliyor çünkü konuyla ilgili. Aynen. Neyse. Geldik. Toprağı anlattık. Şimdi mesela hava elementindeyiz. Hava elementinde de ne olacak? Rüzgar alacak eviniz. Bu rüzgar gülleri falan oluyor ya, hani böyle asıyorsunuz ya da böyle dream catcher'lar deniyor onlara, böyle bir şey asıyorsunuz, böyle rüzgarda böyle şey yapıyor falan. Sembolizm anlamında bu. Yani bunu böyle şey yapacaksınız. Hava elementi düşük olan insanlar nefes egzersizi, nefes koçluğu, nefesle ilgili konular, bunlarla ilgili çalışmasını tavsiye ederim. Yine İkizler Burcu, Terazi Burcu ve Kova Burcu insanlarıyla da yakın olmanız sizin için pozitif olacaktır. Daha hareketli olacaktır. Eğer bu yüksekse bunu dengelemeniz lazım. Yine toprak elementi. Bakın toprak elementi hep dengeliyor, yumuşatıyor, durduruyor. Yani o fazlalığı dengeliyor. Böyle biraz daha kontrol ediyor. Yani toprak eşittir bizim için kontrol. Okey. Yani baktığınız üst düzeyde dedikodu yapıyorsunuz. Üst düzeyde konuşuyorsunuz. Toprak elementi.
Üst düzeyli girişkensiniz ama devamını getiremiyorsunuz, toprak elementi. Ya da çok durgunsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz, ateş elementi. Ateşin ne körükler? Hava. O zaman ateş ve hava gibi. Haritanızda bakmanız lazım. Yani bu örnek yapabilseydik keşke. Bakayım şurada mesela ünlülerin haritalarından bir tanesine. Benim programlarımda var. Derya Hanım var mesela, oyuncu kendisi. Şu harita. Bu haritada gördüğünüz üzere yükselen Kova, tepe noktasında Akrep, Mars'ı Terazi burcunda, Venüs, Merkür, Güneş ateş elementinde, Ay Boğa'da. Mesela bakın bu harita biraz dengeli bir harita. Hava elementi var, toprak elementi var, ateş elementi var. Ama su elementi zayıf. Bu kişinin, Derya Hanım oyuncu bu kendisi. Soy ismini vermeyeyim şimdi, izinsiz kullanmayayım bilgilerini. Bu Derya Hanım'ın su elementini dengelemesi lazım hayatında. Ne yapacak? Dediğim gibi sulak yerlerde olacak, deniz kenarında olacak ya da işte akvaryum koyacak etrafına, sağına, soluna. Bu seviyede bu sefer duygusallığını, duygularını dengeleyecek veya Balık burcu, Akrep burcu insanlarıyla, Yengeç burcu insanları daha yakın bir temasta olacak. Bu hepimizin haritasında bu. Yani dengelenmesi bu şekilde olacak. Ama önce bilmeniz lazım haritanızda ne eksik ne fazla. Şimdi benim mesela yükselenim Oğlak, burcum Boğa. Bir kere toprak elementi bende çok yoğun var. Bir kere bende bu kadar toprak elementi varsa ve ben üzerine hala toprak elementi koymaya başlarsam toprak elementi beni bir yere getirmez, tıkamaya başlar. Hayatımda artık ben uyuşuk olmaya, tıkanmaya başlarım. Hani diyoruz ya bazı insanlar bizim hayatımıza bir şeyler katıyor ama bazı insanlar bizim hayatımıza bir şeyler katmıyor, zorluyor, sıkıntı yaratıyor vesaire. Ya da ateş elementi mesela. Yani ateş noktasında ateş elementi yoğundur. Kendinizin yoğundur, bir de partnerinizin de yoğundur. Mesela kavga çok olur, tartışma çok olur, huzursuzluk çok olur. Çok girişken olursunuz ama hep böyle saman alevi gibidir. Yani o noktada ilerlemez. Bu yüzden bunları tabii haritanızda baktırmanız lazım iyi bir astroloğa. O size söyleyecek, diyecek ki şu şu elementlerim eksik. O zaman bunları böyle böyle tamamla diyecekler. Bizler genelde benden destek almış olan çalışan danışanlarımın çalışmalarında tabii ben bunları dengeleyerek kendilerine hepsini zaten veriyorum. Ama sizler de kendi haritanıza bakıp bilgileriniz varsa Venüs'ünüz nerede, Mars'ınız nerede, Jüpiter'iniz nerede, Satürn'ünüz nerede, bunun ayınız ve güneşiniz, yükseleniniz, tepe noktanız nerede? Bunlara bakacaksınız. Bu burçların hepsinin bir özelliği var. İşte ateş elementleri başında yayını saydım.
Onlara göre ufak böyle hesap yapabilirsiniz. Unutmayın Jüpiter, Neptün, Uranüs'ü, Plüton, Uranüs ve Neptün'ü saymıyoruz. Çünkü bunlar jenerasyon gezegenleri. Klasik astrolojiyle ilerliyoruz burada. Klasik astrolojiyle ilgili konularda o şekilde elementlerinizi de kontrol edebilirsiniz. Elementler gerçekten çok çalışıyor. Ben hayatımı çok deneyimledim. Hava elementiniz yüksekse ateşi koyun, fikirleri daha aktif edip işe gerçekleştirmek. Mesela hava elementi çok yoğun olan insan çok düşünür, çok fikir elde eder. Bir şeyi yaratmak ister ama bir şey yapamaz. O zaman bunu harekete geçirecek bir şey lazım, ateş lazım. Ateşin altına toprağı koymamız lazım ki devamlılığı gelsin. Yani aslına bakarsanız 4 elementi haritamızı, hayatımızda dengelememiz gerekiyor. O yüzden bunların üzerine çalışabilirsiniz. Aklınızda olsun. Okey, kısa bir bilgi vermek istedim. Bu şekilde tek tek burçlarla ilgili anlattım. Hangi elementleri ne oluyor, ne bitiyor diye. Daha fazla videoları yayınlayabiliriz. Tabii ki de kanalımıza üye olup fazlasıyla güzel yorumlarınızı yapın, paylaşın. Videolarımız fazlasıyla izlenirse tabii ki de ben de motive olur. Daha fazla videolarınızı da yapmaya çalışırım. Böyle küçük küçük bilgiler veren şeyler yapabiliriz. Bunun üzerine zaten çalışıyor olacağız. Mesela birileri yazmış ateş elementim yüksek benim, düşük benim diye. Mesela mum yaksın kenarında, mum yakın mesela siz. Ya da böyle işte ateş elementini destekleyebilecek meşaleler, mumlar, bilmemler, bu tarz objeler. Ama ateş elementi için gerçekten yanması gerekir bir şeyin. Yani sadece onu sembolize etmesi yeterli değil. Bunu yeterli olduğunu söyleyenler var ama ben çok iyi düşünmüyorum bu konuda. Veya Aslan Burcu, Yay Burcu, ondan sonra elementleri yüksek olan, yani bunun gibi ateş elementi yüksek olan Koç burcu ya da işte yüksek olan insanların ateş çok yüksekse girişkenlik sağlıyorsa toprak elementine bakmak lazım. Düşükse toprağı dengeleyeceksiniz, su dengeleyeceksiniz. Yani sizde var olan elementi koymayacaksınız. Sizde eksik olan elementler neyse onu koyacaksınız. Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn bunlar birer puan. Ay, Güneş üçer puan. Yükselenler tepe noktası 1 puan. Ona göre hesaplayabilirsiniz. 2 ve üstü varsa tamamdır. Sıkıntı yok. 2 ve 6 varsa o zaman eksiktir. Tamam mı? Yani 0 ve 1 eksik. 2 okey, yani kurtardı. Ama 16 yani 2'den 6 olduğu zaman eksik elementte oluyorsunuz. O Juno, Muno, asteroidler asla sayılmıyor. Jenerasyon gezegenlerini saymıyorsunuz. Dediğim gibi kendi haritalarınıza bakarak da bunları görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza üye olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.